Kapı çalıyor abi.
Hayırdır inşallah. Sen bir bak.
Alacaklılardır herhalde. Buyurun Nazmi Bey, hoş geldiniz.
Pek hoş bulmadık Taner Efendi.
Haklısınız Nazmi Bey, her şeyin farkındayım. Ayakta durmayın, şöyle içeriye buyurun konuşalım.
Kimmiş? Oo Nazmi Bey. Hoş geldin ya. Beklemiyorduk.
Telefonlara baktığınız yok beyefendi. Sizi ancak böyle bulabiliyoruz.
Ne olsun Nazmi Bey? İş güç işte biliyorsun.
Hadi oradan. İş güçmüş. Bana bak Taner Efendi. Seni severim. Ama aylardır ne bir iş buldun ne de kira ödedin. Benim evim Kızılay çadırı değil.
Haklısınız Nazmi Bey, sizi anlıyorum. En kısa sürede çözmeye çalışacağım.
Ben onu bunu bilmem. Benim kiramı öde. Yoksa kendini dışarıda bulursun. Bu sana son gelişim. Bir dahaki sefere farklı konuşmayalım. Ha, kirana da zam geldi. Onu da söyleyeyim.
Yapmayın Nazmi Bey. Biz zaten zor geçiniyoruz. Zamlı kirayı nasıl öderiz?
Ben anlamam. Ya ödersin ya da çıkar gidersin.
Nazmi Bey ama...
Bir dakika Taner. Bir dakika. Bana bak bey baba. Sen bizi ne sandın? Sabahtan beri hakem kesiyorsun.
Bana bak terbiyesiz adam. Sen bu işe karışma.
Abi sen bu işe karışma. Nazmi Bey, ben abim adına özür dilerim sizden. Bizi idare edin.
Bana bak Taner. Benim muhatabım sensin. Bundan sonra kiran 15.000 lira. Gerisini sen düşün. Hadi eyvallah.
Ah ulan ah. Bırakaydın şuna bir haddini bildireydim.
Yahu abi, adam kiraya zam yapmış, sen kavga peşindesin. Adamın evi, istediği gibi davranır. O değil de asgari ücret 17 bin lira, kira 15 bin lira. Nasıl geçineceğiz bilmiyorum. Of, bu gidişle kafayı yemesek iyidir.